Kolejden herkese selam. Rana videoda ne tepki vermiş hemen izleyelim. Bizimde bunu konuşmuştuk evet. hatırlıyor musun? Hati çok iyi hatırlıyorum. Abi bunu yapın. Onu da yaparız. Dursun. Haydi bakalım. yakınını kaybetme. Sol direkt ne? Yeni bir yere taşıma. <laughs> full abla sandım. <laughs> <laughs> ah! Bu fotoğrafın gerçeği bu mu? Evet. <laughs> ben bunu çok uzun süre gerçek sandım bu fotoğrafı. Bizim Eray vardı o yapmış dedi dedim. Hangisi sizi daha çok stresli? Yeni bir yere taşınmak mı, evlilik mi? Ee, hmm, yeni bir yere taşınmak. Yeni bir yere taşınmak beni daha çok stresi sokar. Evlilikte beni stresi sokan şey ne biliyor musun? Kendi istediğimiz gibi olma işi. Tek stresi sokan şey benim o. Şikayet etme amcayı. <laughs> yeni bir yere taşınmak diyelim. Ağır iş yükü, yeni bir işe başlamak. Bence ağır iş yükü daha çok stresli bir şey. Sence? Bence de. Yani yeni bir işe başlamak benim gözümde. Eğer zorunda değilsen daha böyle keyifli, daha böyle iyi bir maceraymış gibi hissettiriyor ama ağır bir iş yükü. Ağır bir iş yükü tabii ki. Daha çok bir stres yüklüyor gibi insanın üstüne yani anladın mı? O yüzden her türlü ağır iş yükü derim. Özel verilerinizin çalınması, işten kovulmak. Kanka zaten yani özel verilerin çalınması. Tabii ki de özel verilerin çalınması ama yani <laughs> zaten yani IP adresimizi yakalamış Melike. Toplumsal yargılanma, teknoloji bağımlılığı. Yargılanıyoruz zaten bence. İkisi de var bende. Bence teknoloji bağımlılığı daha çok istiyor. Hangisi daha çok istiyorsa sokuyor diye düşünelim. Yani toplumsal yargılanma eski olsa toplumsal yargılama derdim muhtemelen. Ama artık işin şeyi oldum yani artık yargılana yargılana alıştığımı düşünüyorum. Benim hiç umurumda değil ya toplumun ödülü. De... Yani o yüzden teknoloji bağımlılığı mı desem ya yine de bence toplumsal yargılama daha çok stresi sokar. Teknoloji bağımlılığı iğrenç bir şey bence. İğrenç bir şey, eyvallah. Ama yine baktığın <laughs> zaman daha çok strese bu sokuyordur ya. Etraftaki <laughs> insanların boş konuşması mı daha çok strese sokar? Bu mu? Bence boş konuşması deli eder adamı yani. Ne diyor? Beni etmez ya. Seni ediyor. Beni eder. Daha Edip çok eder. Alıştım ama yine mi? de eder ya. Mali zorluk, borçlar, boşanma, ayrılık. Daha çok stresi sokar. Valla arkadaş. Şimdi boşanma ve ayrılık stresli bir şey eyvallah. Ama mali zorluk ve borçlar bence çok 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 daha stresli bir şey. Yani çünkü işin ucunda sevdiğin insanlar da var. Senin hayat kaliten de var. Her şey var. Bence burada en zoru mali zorluktur. Yani bir de sen duygusuz olacaksın. Bir de sen de Akılsız olacaksın gibi bir... Hayır bak Aynı. bu da çok stresli bir şey. Ama bak şurada şöyle bir senaryo düşündüğün zaman Çoluğun çocuğuna bakamamak Onlara işte o istedikleri hayatı yaşatamamak Çok zor. Tabii. O Bu çok. bana daha stresli geliyor. yani. Çok, çok büyük stres. Diğerinde bir şekilde var olabilirsin. Çoluğuna çocuğuna yardımcı da olabilirsin. Bir şey olabilirsin ama Şu çok daha stresli bir i̇yi, şey iyi, bence. Bence de bir. Zorbalanmak uykusuzluk. Yani kanka, sence? Allah ben ilkokulda zorbalandım. O yüzden, o yüzden zorbalanmaktır. Kim o bebeler hemen isimlerini ben ver anlayayım. bana. <laughs> Evlenmişler, başlarını kapatmışlar. Gelsin, gelsin, gelsin. Hayırdır lan? Bepolar <laughs> hoş var. geldin kardeşim. Ne diyelim o zaman, zorbalanmak mı diyelim? Bence. Hastalık kapmak. Kalabalık önünde sunum yapmak. Hastalık katmak ya. ya hastalık tabii ki de daha çok stresi sokar. Her türlü beni daha çok stresi. Ama bence seni kalabalık önünde sunum yapmak daha çok stresi sokar. İkisi de sokuyor. Hangisi ee... daha çok? Sağdakine... Belki biraz daha sağdaki. Evet, seni sağdaki daha çok stresi sokar. Ama soldaki ne fikiri Sol... Ben direkt sol ya direkt baba. Allah korusun, Allah yaşatmasın, Allah sağlığını bozmasın. Sağlık çok sıkıntı. Yakını kaybetme düşüncesi. Her türlü baba çok korkunç bir şey. Allah kimseye yaşatmasın. Allah herkese sıralı ölüm versin. Allah gecinden evet. versin. Evet. Ağır iş yükü, özel verilerinizin çalınması. Ya bence burada her türlü ağır iş yükü daha streslidir. Ya i̇ş yükü çünkü direkt birebir yaşıyorsun bunu yani. Hı -hı. Bu da çok stresli bir şey ama toplumsal yargılama, mali zorluk, borçlar. Hı -hı. Bence de mali zorluk, borçlar Hı -hı. yani her türlü Zorbalanmak hastalık kapmak. Ya bence her türlü hastalık daha stresli bir şey ya. Çünkü hastalık var, hastalık var. Şimdi zorbalanmak da eyvallah ama bunun ya Allah korusun çözüm olmayan bir şey olursa, çok sıkıntılı bir şey olursa Hı -hı. sanki bu daha stresli gibi geliyor ya. Sence? Ay hani kaptığın hastalık ise mesela. Hastalık kapmak ya ama gripse? Ya tabii o farklı grip falan değil bu. Bence ağır bir hastalanmaktan bahsediyor. Asla katma diyelim ya. Yani. Tamam. Yakınlık kaybetme düşüncesi, yakınlığı kaybetme düşüncesi. Mali zorluk borçlar, hastalık kapma. Bak. Bu da çok sıkıntı. Sağlık tabii ki ya. Ne olursa olsun. Sağlığın olmadığı zaman hiçbir şey olmuyor. Ama şöyle düşün. Yok burada hiçbir şekilde böyle düşündük bir şey yok bence. Ne var? Şimdi şöyle düşün. Hem hastasın hem ekonomik durumunda yok. Öyle bir şey demiyor. Yakınlık kaybetme düşüncesi. Hı hı. Daha stresli bir şey ya. Bence de. Da. Çok daha stresli bir şey benim için. Benim için. Belliyordu zaten baştan onun olacağı. Lan şu bir gitti bir daha gelmedi be.